Lastiği yine inmiş bunun ya. Buna bir tane ilaç attım ben. Bayağı bir kesti. Yine başladık buna. Şimdi ayaklandıracağız inşallah. 07 BBE 153. Şu. Şimdi bak bu arabanın şu mazot tüpünü takıp depodan gelen yakıtı direkt buraya vermemiz lazım. Şimdi bir de bu arabanın şu su hortumlarını hep değiştireceğiz. Bunu hep körlemişler buralardan. Şu anda depodaki, biliyorsun deposunu temizledik bunun ama içindeki mazot da bozulmuş bu arabanın mazotu. Ondan sonra arkadaşın enjektörlerinde de yatmaktan bir sıkıntı var. Bunlar zamanla açar kendini. Enjektör vuruyor, görüyor musun? Hiç güzel motor almamışsın, sana söyleyeyim yani. Buna yapacak bir şey yok. Bak başladı teklemeye. Bak görüyor musun? Biraz gaz verince egzozdan başlıyor atmaya.
Enjektörler abi, hangi birine para harcayacağız? Kapağı yaptık. Enjektörleri yaptık. Pompa değişti. Daha bu arabaya harca harca nereye kadar abisi? Ne yapabilirim ben sana, gözünü seveyim. Yani yapılacak o kadar çok işi var ki arabanın. Bir araba parası daha iyi. Bütün su hortumları değişmeli. Enjektörler tamir mi olacak, kurtulacak mı, yeni enjektör mü alınacak? Bak araba bir düzgün çalışıyor, bir aptallaşıyor bak. Bu böyle olmaz. Bak bozduğu zaman böyle başlıyor duman vermeye. Su dumanı gitti, su buharı gitti. Da mazot. Arabanın her tarafı şey be abisi. Turşu yani. Ya bu arabayı daha fazla para harcamam. Bu şekilde sat bu arabayı. Buna harcayacağım parayı üstüne koy, araba al. Yani bu araba seni ömrünü yedirir senin. Ben her saniye bu arabayla uğraşamıyorum ki ben. Bir sürü işim var. Yani bu arabayla 7/24 uğraşsam ben kendi işlerim kalır. Sonra bak bugüne kadar 50-60 lira para harcadık. Zaten 30-40 bin lirası mazot pompası. Ben aylardır bu arabaya dünyanın şeyini takıyorum. Yani 100 bini buldu bu araba. Ortada bir şey yok. Gözünü seveyim. Bana da yazık. Yoksa bak 10 tane 10 tane her şeyini getirdim. Şimdi daha takmadım. Şimdi takacağım onları. Ben bu arabayı geliyorum babacığım. Kapatıyorum. Bak şimdi basacağım. Bak. Gördün mü? Tek marş. Arabayı tek marş yaptım. Yani 15 gün dursun bu araba. Tek marşta çalışıyor. Ama bak. Enjektörleri görüyor musun? Ben ne yapayım abim buna? Mazot deposunun ana girişinden en başa kadar bütün mazot hortumlarını yenilemek lazım. Ezik, büzük, çarpık, çırpık. Vitesler desen şanzımanında sıkıntı var. Bir cartlıyor, geçiyor. Artık nedir geçmişinde bilemiyoruz. ABS'si arızalı.
Direksiyon ona keza. Nasıl olacak abisi? Döşemeler desen ona keza. Yani gözünü sevdiğim bu arabaya daha fazla para harcama. Bunu koy ilana sat. Ondan sonra gel. 230 bine, 240 bine tertemiz arabalar var. Biraz sıkıştı. 220 bin liraya Vectra dizel var ya. Tertemiz. Sat bunu, kurtul bundan. Alalım bir tane araba. Buna harcayacağım parayı ona öde. Kurtul sen de kurtul, biz de kurtulalım.